Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Logaritma ile ilgili bir soru. Hemen bir hatırlayalım sorumuzu. 6 tabanında 9'un x olduğunu, 20 tabanında 10'un da y olduğunu sizlere söylemişim. 30 tabanında 15'in x ve y türünden değerinin ne olduğunu sormuşum. Arkadaşlar soru önemli bir soru. Uzun sürecek ama adı nedir? Önemli şeyler taşıyacak. Kural ve kaideleri neredeyse tamamen kullanacağız burada. Hemen biz de neler yapabiliriz bir onu görelim arkadaşlar. Hemen şurada öncelikle bir kıyı oluşturayım. Kıyıda bazı önemli kuralları hatırlayalım. Logaritma a tabanında a'nın 1 olduğu, logaritma a tabanında x'in, pardon a üzeri x'in x olduğu, logaritma a tabanında b üzeri x'in x çarpı logaritma a tabanında b olduğu, logaritma a tabanında b'nin de tabanından hoşlanmıyorsam bunu logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a olarak yazmam gerektiğini, bunları bilmemiz gerekiyor. Bir şey daha bilmemiz gerekiyor. Onu da yazayım. Logaritma a tabanında b çarpı c gibi bir ifade varsa bu da logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında c bölüsünde ise ne oluyordu? Aradaki eksi oluyor. Bu kuralları hatırladıktan sonra, çünkü var olan kuralların hepsini neredeyse bu soruda kullanacağız. Hemen dönüyoruz arkadaşlar. 6 tabanında 9x, 20 tabanında 10y. Bakın buradaki çarpanlara dikkat ediyoruz. 2 var, 3 var. Diğer tarafta da 2 var, 5 var. Yani her iki tarafında ortak olan çarpanı 2. Ve bu ikisinde 2, 3 ve 5 çarpanından başka çarpan da yok. Dolayısıyla ortak olanı da yakalamışsam her iki tarafın taban değişimini yaparak ne yapacağım? O tabana göre x'i ve y'yi ifade etmeye çalışacağım. Bakalım. Şimdi öncelikle ne yapayım? Logaritma 6 tabanında 9'u, logaritma 2 tabanında 9, logaritma 2 tabanında 6'ya çevireyim. Böylece yukarısı logaritma 2 tabanında 3'ün karesi, aşağısı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 olacaktır. Peki bunu da devam ettirirsem arkadaşlar, 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 bölü 1 artı logaritma 2 tabanında 3'ün x olduğunu görecektir. Şimdi biz burada neyi çekeceğiz? Logaritma 2 tabanında 3'ü. Neden? O 30 tabanında 15'te kullanmak üzere. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bir şey diyorum. Diyorum ki biraz da yukarıdan başlayayım çünkü yer sıkıntımız olacak. Hemen iki tane logaritma 2 tabanında 3 eşittir x artı x çarpı logaritma 2 tabanında 3.
Biz 2 tabanında 3'leri aynı tarafa toparlayalım. 2 logaritma 2 tabanında 3 eksi x çarpı logaritma 2 tabanında 3 eşittir. Ne kaldı arkadaşlar? X. Burası da logaritma 2 tabanında 3 parantezinde ne kaldı? 2 eksi x eşittir x. Böylece ben artık logaritma 2 tabanında 3'ün ne olduğunu biliyorum. X bölü nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 3. Şimdi gelelim aynı şeyi logaritma 20 tabanında 10'a uygulamaya. O da logaritma 20 tabanında 10 nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 10 bölü logaritma 2 tabanında 20. Yukarısı logaritma 2 tabanında 2 çarpı 5. Aşağısı logaritma 2 tabanında 2'nin karesi çarpı 5. Ve bu da eşittir arkadaşlar logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5. Aşağısı logaritma 2 tabanında 2'nin karesi artı logaritma 2 tabanında 5 ve devam ettiriyorum. Yukarısı 1 artı logaritma 2 tabanında 5. Aşağısı 2 artı logaritma 2 tabanında 5. Ve bunlar da niye eşitmiş? Y'ye. Peki o zaman y'yi logaritma 2 tabanında 5'i çekmek için ne yapacağım arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı 1 artı logaritma 2 tabanında 5 2 tane y artı y çarpı logaritma 2 tabanında 5 olacaktır. Ben gene logaritma 2 tabanında 5'leri aynı tarafa topluyorum. Bu durumda sağ tarafta 2y eksi 1 oluyor. Çünkü sol taraftaki 1'i de karşı tarafa atıyorum. Ve şöyle yukarıdan devam edeceğim. Yer sıkıntısı olmasın diye. Logaritma 2 tabanında 5 parantezini alacak olursam 1 eksi y eşittir 2y eksi 1 olacaktır. Bu durumda da logaritma 2 tabanında 5, 2y eksi 1 bölü 1 eksi y olacaktır. Bakın biz logaritma 2 tabanında 3'ü biliyoruz. Logaritma 2 tabanında 5'i biliyoruz. Bize ne sorulmuş? Logaritma 30 tabanında 15. Öyleyse logaritma 30 tabanında 15'i de logaritma 2 tabanında 15 bölü logaritma 2 tabanında 30 diye yazabilirim. Bu da ne yapar arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 3 çarpı 5, aşağısı da logaritma 2 tabanında 2 çarpı 3 çarpı 5 yapar. Yukarısı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5. Aşağıdaki kardeşimiz logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5 yapar. Peki bulduğumuz değerleri de yerine koyabilir miyiz arkadaşlar? Koyabiliriz.
Şimdi yukarıda bakın geçirmede bir hata yapmışız. Onu bir düzeltelim. Şurada nedir? Logaritma 2 tabanında 3 nedir arkadaşlar? 2 x bölü, hemen orayı bir düzeltelim. Şöyle bir çarpatayım. X bölü nedir? 2 eksi x. Peki bulduğumuz o ifadeyi yerine yazıyorum bakın arkadaşlar. X bölü 2 eksi x. Peki logaritma 2 tabanında 5 nedir? Onu da nerede bulduk? Şurada 2y eksi 1 bölü 1 eksi y. Aşağıdaki kardeşimize gelelim. Orası da 1 artı gene x bölü 2 eksi x artı 2y eksi 1 bölü 1 eksi y. Şimdi yukarıda payda eşitleyecek olursam ilk kardeşimizi 1 eksi y ile genişleteceğim. Ve bunu x ile çarptığım zaman x eksi xy, ikincisini de 2 eksi x ile çarpacağım. Önce 2 ile çarpayım. 4y eksi 2 eksi 2xy artı x. Aşağıdaki kardeşimiz ne olacak? 2 eksi x ile 1 eksi y'nin çarpımı. Peki alt taraf ne arkadaşlar? Orada da payda eşitleyecek olursam öncelikle bir sayısını 2 eksi x çarpı 1 eksi y ile eşitlemem lazım. Hemen yazayım arkadaşlar. 2 eksi x eksi 2 tane y artı xy eder. Diğerini, ikincisini 1 eksi y ile genişletmem lazım. X eksi xy eder. Üçüncüsünü ise 2 eksi x ile genişletmem lazım. Yukarıda o genişletmeyi yapmıştık. O yüzden o genişletmekte bulduğum şeyleri tekrar yazıyorum. 4y eksi 2 eksi 2xy artı x bölü aşağısı 2 eksi x çarpı 1 eksi y yapar. Bu kardeşlerimize sadeleştirir çünkü paydaları aynıdır. Peki geriye kalan ifadeye bakalım arkadaşlar. X, x daha 2x kaldı yukarıda. Devam ediyorum. Eksi xy, eksi 2xy, eksi 3xy kaldı. Peki 4y var. Başka var mı? Yok. Bir de sabit sayı olarak 2 var. Burası yukarısı. Aşağısına dönüp bakalım. X, eksi x. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Geriye sadece sondaki x kaldı. Eksi artı xy, eksi xy var. Bunlar birbirini götürdü ama sondaki eksi 2xy'miz var. Peki devam edelim. Başka şurada şu topladıklarımızı silelim tabii bir yandan. Eksi 2y, 4y daha 2y'miz var. Peki başka bir de eksi 2 sayımız var. Bu ifade daha da sadeleşmeyeceği için ne olacaktır? Bu şekilde kalacaktır.
Evet, bakın dikkat edin, bu soruda neredeyse logaritmanın tüm kurallarını kullanmış olduk. Yani çarpmasını kullanmış olduk, toplamasını kullanmış olduk, üslü gösterimi kullandık, farklı tabanda gösterimi kullandık, taban değiştirmeyi kullandık. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz, sağlıkla kalıyorsunuz, keyifle kalıyorsunuz ama her şeyden öncesi çalışmakla kalıyorsunuz.